Demedi demeyin dedim ben. Aha da diyorum. Ki daha önce de çok söylenip durdum. Ama ve lakin hakikate her ne hikmetse göz kapatan çok. 2023'ün başından bu yana yazıyoruz, çiziyoruz, sorguluyoruz. Bu hayat pahalılığı bir yerde fena patlayacak ki o zaman da iş işten geçmiş olacak. Önlem ve tedbir şart. Bir önceki yazımda belediyeler pazara inmeli önerimi yenilemiştim. Ki yılın ilk ayında dile getirmiştim. Belediyeler sosyal belediyecilik anlayışı ve ilkeleri doğrultusunda çarşı pazardaki fahiş fiyat soygununu frenleme adına görev üstlenmeli. Sahaya inmeli, çarşı pazarda temin edici olmalı. Niye olmasın ki? Başlıklı yazımda bunu detaylandırmış ve şu ifadeyi not düşmüştüm. Çiftçinin sıkıntısı nedir? Pazar alanı. Satıcının sıkıntısı ve tepkisi nedir? Nakliye maliyeti. Vatandaşın veryansını nedir? İkisinin bütünlük kazanan sıkıntısının kendisine fahiş fiyat olarak yansıyıp cebini ve mutfağını alev topuna çevirmesi. Belediyelerin yapması gereken şu: sebze ve meyveyi arz ve talep noktasında ürünü birebir çiftçiden, tarladan alıp pazara getirecek. Hatta kabzımalları devre dışı bırakacak. Böylece tedbirler sosyal belediyecilik anlayışını icra etmiş olacak, üretici de, satıcı da, nihai olarak tüketici de kazançlı çıkacak. Bu misyonunu yerine getiren bazı belediyeler var. Özellikle Karadeniz ve Ege bölgesinde icra ediliyor. Lakin İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde pek alaka gösteren yok. Nitekim sosyal sorumluluk noktasındaki bu keyfiyetten dolayıdır ki belediyeler parti noktasında, isim noktasında sürekli el değiştirmektedir. Yani istikrarlı bir belediyecilik yok. Neyse, istikrar dedik de hayat pahalılığı, istikrarsızlığı, kamuda çalışan tayinlileri hayli kara kara düşündürmeye başladığı gibi olan da çok. Memurlar ki son zamanlarda görüştüğüm, ziyaretime gelenlerden sıkça duyduğum bir serzeniş, kaygı, endişe ve tepki var. O da şu: İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya gibi kentlere tayin çıkanlar. Bu hayat pahalılığında bu büyük şehirlerde ne yapacağız abi, nasıl geçineceğiz abi diye dert yanıyorlar. Bir de nasıl bir iltimas ortamı bulsak da, hangi siyasetçi, hangi kurum yetkilisini bulsak da tayinimizi durdursak, buralarda kalsak, oralara gitmezsek. Gitsek vallahi perişan olacağız. Çoluk, çocuk, okul parası, servis parası, hayat oralarda çok daha pahalı. Ev kiraları almış başını gidiyor, iki odalı bir evin kirası 10-15 bin lira. Bulmak bile zor. Bunları tayinci memur dostlardan duyarken birkaç yıl önceki iltimas arayışlarını hatırladım. O zamanlarda bu saydığım büyük şehirlere tayinlerini yaptırmak için nice kişilerin kapılarını aşındıranlar vardır. Meclis koridorları, milletvekili yazıhaneleri dolup taşardı. Aman abi tayinimi İstanbul'a, Ankara veya İzmir'e yap diye. Hayat pahalılığının yarattığı handikapla her şey tersine döndüğü gibi tayinci memurların tercihleri de tersine döndü. Şimdi Anadolu'nun hangi ili, ilçesi, beldesi, hatta köyü dahi olsa gitmeye razı, bunun için de iltimas geçilmesini istiyor.
Ki sözünü ettiğim büyük şehirlerden ciddi bir de kaçış var. Buralardan gideyim de neresi olursa olsun diyenlerin sayısı arttı. Nedeni işte bu hayat pahalılığı. Biliyorum diyeceksiniz ki oralarda var da buralarda hayat pahalılığı yok mu? Elbette var. Elbette büyük ve vahim bir fahiş fiyatlı soygun var. Bu elbette her yerde var. Ama sözü edilen kentlerdeki soygun beterin beteri, iliklerinize kadar soygun olduğu gibi koşullar sizleri perişan ediyor. Peki çözüm ya da bu iş nereye varacak? Doğrusu dur deme, engelleme, çözümsel bir tavır hali hazırda devlet mekanizması tarafından ortaya konulmuş somut eylem yok. Yapılan bir şey yok. Kaldı ki elden ne gelir biat edicilikle vatandaş da kuzu kuzu soyguna, soygun etiketine, fahiş fiyata boyun eğiyor. Hep söylerim, ister üretici, ister nakliyeci, ister toptan satıcı, ister perakende, çarşı pazar, manav, market, yekün şekilde bu soygun organizasyonuna karşı neden bireysel veya toplumsal bir noktada boykot hakkımızı kullanmıyoruz? Neden alternatif bireysel çözümler üreterek bunlara gerekli ders verilmiyor? Arz talep noktasında freni azıcık bassak çok şey yapılır. Ama yapılmıyor. İyi de hep böyle mi gidecek? Sanmıyorum. Bu böyle gitmez. Ancak denir ya, iş bıçak kemiğe dayandı noktasına gelirse ki gelmiştir. İşte o zaman çok şey olur. Belki halk doğa dökülmez ama velakin çarşı pazara iner. Açlığında, sefaletinde, ekonomik darboğazın, işsizliğin, yoksulluğun da yaratacağı tetiklemeyle yağma başlar. İş hınç almaya döner. Soygunun en sinir bozucu, en tiksindirici, en acı yönü ise bile bile etiket operasyonuyla vatandaşın aptal yerine konularak söğüşlenmesidir. Asgari ücretliye zam geliyor, etiketler katlanıyor, memura maaş artışı daha yansımadan reyonlardaki etiketler otomatiksel yüzeyde %100 artıyor. Emekli hakeza, fakirin tek gıdası olan ekmek bile bugün lüks tüketim ürünleri arasında yerini almaya başladı. Bir ayda ekmeğe 3 kez zam mı olur? Yakıt zamsız gün geçmiyor. Ev kiraları, konutlardaki artış, bir bardak çayın 10 ila 50 liraya kadar çıkar olması, sebze meyve kraliyet ailesine mensup, memurunu, emeklinin, işçinin, emeklinin koklaması bile yok. İşte bu korkunç insan psikolojisini tetikleyen tehlikeye kötü bir gidişatla ürkütüyor. Daha önce de dile getirmiştim. Şu cep, çarşı, pazar, mutfak yangını infiale dönüşürse, toplu tepkili eylemler vücut bulursa ön alınamaz hadiseler evrilir ki maazallah. Asıl korkulması gereken bu noktadır. Niye derseniz, yönetimsel acziyette önlenemeyen soyguna karşı sokaktaki insan iş başa düştü deyip kendi hakkımı kendim ararım düşüncesine kapılmaya başlarsa kıvılcım yangına döner ve birileri de yangına körükle giderse, kaldı ki iç ve dıştaki pusuda yatanlar, kan emiciler tetikteyken kendilerine göre organize olursa gerisini siz düşünün. Özetle demem o ki Bu işin önü alınmalı. Hem de tez elden alınmalı. Devlet sahada nüfuz edici, görevini yerine getirmelidir. Çünkü iş zıvanadan çıkmış, beterin beteri bir hale gelme aşamasında ve bu beter en büyük tehdit ve tehlikedir. Benden artık sayısını bilemediğim uyarıyla hatırlatarak yeniliyorum. Yarın demedi demeyesiniz. Çarşı pazardaki fırsatçıların çıkardığı yangının alevinin herkesi sarması. Günün sözü. Gördüğün yangına dökecek suya meyil etmiyorsan sen yanmışsın zaten. Görüş önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. ömerbüyüktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @ömerbüyüktimur.